Muhafazakarlık. Muhafazakarlık adından da anlaşılacağı üzere Batı kültüründeki geleneksel değerleri korumaya çalışır. Muhafazakarlar genellikle çekirdek aileyi, organize dini, orduyu ve mülkiyet haklarını destekler. Liberalizm. Liberalizm genellikle modern tarihin baskın ideolojisi olarak gösterilir. Genellikle her bireyin kendi hakları olduğunu, hükümetin kendi halkı tarafından onaylanması gerektiğini ve yasalar önünde herkese aynı şekilde davranılması gerektiğini savunur. Ayrıca serbest piyasayı, birden fazla siyasi parti arasında seçimleri, hükümetin farklı kolları arasında güçler ayrılığını, dinin hükümetten ayrılmasını ve anayasada yazılı bir dizi temel değeri de sever. Mahremiyet hakları, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, toplanma özgürlüğü ve din özgürlüğü. Ilımlılık. Ilımlılık, Overton penceresi olarak adlandırılan geniş halk kitleleri tarafından siyasi olarak kabul edilebilir politikalar aralığında kalmayı sever. Çoğu durumda ılımlılar apolitiktir, yani umursamazlar. Ancak siyaset hakkında biraz bilgi sahibidirler. Kapitalizm. Kapitalizm üretim araçlarının özel mülkiyetine ve bunların kar amacıyla işletilmesine dayanan ekonomik bir sistemdir. Kapitalizmin temel özellikleri özel mülkiyet, serbest mübadele, rekabet, iş bölümü ve sosyal işbirliğidir. Sosyalizm. Klasik anlamda sosyalizmi bir şemsiye terim haline getiren pek çok sosyalizm türü vardır. Sosyalizm, işçilerin sahip olduğu üretim araçlarını, işçi kooperatiflerini, demokratik özyönetimi ve işyeri demokrasisini yoğun bir şekilde desteklemeyi tanımlar. Modern çağda sosyalizm, işçilerin demokratik özyönetimini, zenginlerin yüksek oranda vergilendirilmesini ve sanayinin önemli bölümlerinin kamulaştırılmasını savunur. Temel değerlerinden biri toplumsal mülkiyettir. Sendikalizm. Sendikalizm sosyalizmin oğludur. İş gücünün sendikalaşmasının, sendika adı verilen yerel merkeziyetçi devrimci işçi örgütlerinin kurulmasının ve grevler ya da doğrudan eylem yoluyla işçi taleplerinin ilerletilmesinin sosyalist bir topluma ulaşılması için en iyi yöntemler olduğuna inanır. Postkapitalist bir topluma ulaşıldığında merkezi bir hükümet için çok sayıda sendikayı ya da ekonomi alanını temsil edecek bir sendikalar kongresi ya da topluluğu oluşturulacaktır. Korporatizm. Korporatizm, toplumun tarım, ordu, mühendislik gibi farklı istihdam alanlarında örgütlenmesini ve bu alanlarda insanların ilgi ve becerilerine göre görevlendirilmesini savunur. Ekonomiyi en verimli şekilde yürütmek ve teoride ilgili tüm tarafları memnun etmek için işçilerin, işverenlerin ve devletin birbirleriyle müzakere ettiği sınıflar arası bir düzenleme sistemine inanır. Büyük ticari çıkarların hakim olduğu bir siyasi sisteme atıfta bulunmaz. Bu bir korporatokrasi olur. Liberteryenizm. Liberteryenizm özgürlüğü temel bir değer olarak benimser ve özerklik ile siyasi özgürlüğü en üst düzeye çıkarmaya çalışır. Çok sınırlı bir hükümetten hoşlanır. Kanun önünde eşitlik ve yaşam, özgürlük ve mülkiyet gibi temel haklar gibi liberalizmle aynı ilkelere inanır. Ayrılıkçılık. Yaygın olarak bölücülük olarak da bilinen ayrılıkçılık, halihazırda var olan bir ulustan ayrı bir ulus, ülke, egemen devlet veya hükümet kurmayı amaçlar.
Komünizm. Komünizm, üretim, dağıtım ve değişim araçlarının ortak mülkiyeti etrafında şekillenir ve ürünleri toplumdaki herkese ihtiyaç temelinde tahsis eder. Komünist bir toplumda özel mülkiyet, sosyal sınıflar, para ya da devlet yoktur. Feminizm. Feminizm, cinsiyetlerin siyasi, ekonomik, kişisel ve sosyal eşitliğini tanımlamayı ve tesis etmeyi amaçlar. Toplumların erkek bakış açısına öncelik verdiğini ve bu toplumlarda kadınlara adaletsiz davranıldığını savunur. Anarşizm. Anarşizm, özgürlük kavramına odaklanarak yöneticilerin veya oluşturulmuş otoritenin olmadığı bir toplumu savunan bir ideolojidir. Devletin yerini devletsiz toplumların ve gönüllü özgür birliklerin almasını savunur. Çevrecilik, bazen yeşil politika olarak da adlandırılan çevrecilik, geri dönüşümün artırılması, karbon emisyonlarının azaltılması, su kirliliğinin durdurulması gibi kamu politikalarının belirlenmesinde doğanın önemli bir faktör olması gerektiğine inanan bir dizi ideolojiyi temsil etmek için kullanılan bir kavramdır. Popülizm. Popülizm, çok sayıda insana ve onların duyarlılıklarına hitap etmeye odaklanır, kitlelerin istediğinin kitlelerin elde edeceği şey olması gerektiğine inanır. Tek şartı halk tarafından bir hareketi temsil etmesi olduğu için pek çok şekle bürünebilir. İnsanlar için bu, gerçek bir siyasi bağlılığa sahip olmamasına neden olur. Halk desteğine dayanması nedeniyle genellikle demokrasilerle ilişkilendirilir. Genellikle halkı seçkinlerden ayırır ve sıklıkla düzen ve siyaset karşıtıdır. Cumhuriyetçilik. Cumhuriyetçilik, monarşizmin aksine kalıtsal olmayan ve cumhuriyet olarak örgütlenmiş bir devlette siyasi gücü vatandaşlarına veren bir hükümet sistemi etrafında şekillenen bir ideolojidir. İlerlemecilik. İlerlemecilik, geçmişten gelen mirasın kutsal sayılmaması ve aksine toplumsal ilerlemeden daha az önemli olarak görülmesi gerektiğini söyler. Temelde muhafazakarlığın tam tersidir. Emperyalizm. Emperyalizm, geleneksel olarak bir ülkenin gücünü veya nüfuzunu askeri eylem yoluyla genişletmesi gerektiğine inanır. Bir zamanlar çok popülerdi ve temelde ılımlılık olarak değerlendiriliyordu ancak yıllar içinde popülaritesi azaldı. Emperyalizm, savaş savunuculuğu ve güçlü ulusların zayıf olanları yönetmesi gerektiği inancıyla tanınır. Genellikle baskı suçlamalarına karşı kendini sömürgeleştirilmiş insanların fayda sağladığında ısrar ederek savunur. Çünkü daha zengin uluslar onlara yardım eder ve normalde alamayacakları şeyleri verir. Eşitlikçilik. Eşitlikçilik, sosyal eşitlik kavramını temel alan ve bunu tüm insanlar için ön planda tutan bir düşünce ekolüdür. Bu nedenle bir devletin tüm vatandaşlarına kanun önünde eşit haklar ve muamele tanınmalıdır. Transhümanizm. Transhümanizm, insanlığın hem en temel hem de en karmaşık sorunlarının üstesinden gelmek için herkesin kendini teknolojiyle geliştirmesi gerektiğine inanır. Nihai hedef tüm insanların ölümsüzlüğe ve inanılmaz derecede gelişmiş bir zihin ve bedene ulaşmasıdır. Komüniteryenizm. Komüniteryenizm, topluluğun refahını ve önemini vurgulayan bir ideolojidir. Tipik olarak sol-sağ siyaset ikileminin siyaseti geri bıraktığı fikrini vurgular ve yelpazenin her iki tarafındaki politikaların tamamlayıcı olduğunu ve topluma fayda sağlamak için gerekli olduğunu savunur. Mutlak bireyciliğin ortak yararla çeliştiğinde zararlı olduğuna inanır.
Otoriterlik, otoriterlik, otoriteye itaat ve sınırlı siyasi ve sivil özgürlükler talep eden, genellikle merkezi olan güçlü bir iktidarla karakterize edilen bir yönetim biçimidir. Örneğin klasik monarşilerin çoğu bir otoriterlik biçimidir. Otoriter bir ülkenin yöneticisi muhaliflerini hapseder ve onlara zulmeder. Faşizm. Faşizm insanların zayıf, bölünmüş ama güçlü olduğunu, bir bayrak altında birleştiğini söyler. Bu bayrak bir devlet, ulus, ordu ya da benzeri herhangi bir şey olabilir. İnsanların birden fazla parti arasında oy kullanabileceği fikrini reddeden kontrolcü bir hükümet ile karakterize edilir. Genellikle bir diktatör anlamına gelen güçlü bir merkezi güç içerir. Bu nedenle güçler ayrılığını reddeder. Faşizm aynı zamanda aşırı milliyetçidir. Yani bir ulusun kendisine fayda sağladığı sürece diğer ulusların haklarını önemsememesi gerektiği inancıdır. Aşırı milliyetçilik genellikle bir ulusun ulusal çıkarlarını ve değerlerini genişletmek için yeterince güçlü bir orduya sahip olması gerektiği fikri olan militarizm ile bir arada bulunur. Faşizm, muhalefeti zorlayıcı yöntemler kullanarak bastırır. Doğal bir sosyal hiyerarşiye inanır ve ulusun veya ırkın algılanan iyiliği için bireysel çıkarların reddedilmesini teşvik eder. Nazizm. Nazizm, Ari ırkın üstün olduğunu söyleyen ırkçı ideolojisine odaklanan bir faşizm biçimidir. Ari ırkın dünyanın geri kalanını daha iyi hale getirmek için yönetmesi gerektiğine inanır. Dolayısıyla aşırı milliyetçidir. Naziler tarafından Ari olarak sınıflandırılmak için beyaz, heteroseksüel, zihinsel ve fiziksel olarak yetenekli, korkak ve Yahudi olmamanız gerekir. Ari olmadığınız düşünülürse insan altı anlamına gelen Untermensch olarak adlandırılırsınız. Ayrıca bir insan nüfusunun genetik kalitesini iyileştirmeyi amaçlayan bir dizi inanç ve uygulama olan öjeni de sever. Bu nedenle kalıtsal bozuklukları olan insanlar işe yaramaz yiyiciler olarak kabul edilir ve yaşamaya değmez olarak görüldükleri için yerinde öldürülür veya kamplara gönderilir. Nazizm aynı zamanda homoseksüellerden de nefret eder, onları da değersiz görür. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.